Göz var göz. Kahve için teşekkürler Firuze.
Afiyet olsun Dudu Hanım teyze. Kapasaydınız bir falınıza bakardım.
Aman kızım bu yaştan sonra benim bakılacak falım mı kalmış?
Öyle demeyin canım. Cami yıkılmış ama mihrap yerinde.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Anneciğim, lütfen dediklerimi unutmayın.
Ay mantosunu bile almadan gitti. Ya Betüş Hanım öldüm meraktan. Yukarı bir çıktınız indiniz suratınız beş karış. Ne oldu? Yoksa annenizin aldığı iç çamaşırları beğenmediniz de ona mı bozuldu?
Firuze kapıya bakar mısın? Suzan'dır.
Ay, o zaman ben bakmayayım.
Niye?
Mevhibe Hanım teyzenin vasiyeti yüzünden hala bana küs.
Ay ciddi olamazsın. Kaç hafta geçti o olayın üstünden?
Hem vallahi hem billahi. Sanki ben istedim kadından mirasını bana bırakmasını.
Firuzeciğim sen merak etme. Ben kafeye gider Suzan'la konuşurum. Bu meseleyi de hallederim, tamam?
Çok teşekkür ederim. Ben Betüş Hanım.
Ay!
Ay, ay Betüş sular kesildi, böyle hortlak gibi kala kaldım komşu.
Gözüm koptu Suzan. Geç geç. Burada depo suyu var. Akıyor, onunla yıkarsın.
O nerede? Kim? Mirasçı.
Ay mutfakta.
Banyoda değil yani. Peki. Ben hazırım şekerim, hadi çıkalım.
Ah tamam canım, çıkalım.
Eve artık yeni bir yardımcı alırsınız diyorum Betüş.
Aa niye?
Malum şekerim, ne de olsa Firuze Hanım'a tarlalar, bağlar, bahçeler falan kaldı. Sizin yüzünüze bakmaz şekerim.
Size öyle geliyor Suzan Hanım. Aşk olsun.
Yalan mı, yalan mı? Mevhibe Hanım vasiyet etmiş işte. Ben ölürsem her bir şey Firuze'nin demiş.
Kabul etmedim onu ben.
Ha! O gün gelince görürsün.
Ay ne olur uzatmayalım lütfen. Rica edeceğim. Suzancığım hadi biz çıkalım canım. Hadi. Sen merak etme, ben halledeceğim. Ay canım kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Suzancığım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.